Sevgili Peygamberim, keşke yanında olsam. Sevgili Peygamberim, keşke yanında olsam. Oyuncaklar istemem, şefkatin yeter bana. Oyuncaklar istemem, şefkatin yeter bana. Sen Allah'ın elçisi, ümmetin efendisi. Sen yetimler yetimi, gönüllerin sultanı. Sevgili Peygamberim, sen Allah'ın elçisi, ümmetin efendisi. Sen yetimler yetimi, gönüllerin sultanı. Sevgili Peygamberim.
Bir gün sevgili Peygamberimiz ashabına namaz kıldırmak için mescide geldi. Yanında sevgili torunlarından biri vardı. Onu kucağından yavaşça indirip yanı başında bıraktı. Ve tekbir getirerek namaza durdu. Secdeye gittiğinde secdesi her zamankinden uzun sürdü. Namazdakiler bu durumun sebebini merak etmeye başladılar. Nihayet namaz bitince içlerinden biri, "Ey Allah'ın Resulü, secde ne kadar da uzun sürdü. Biz çok merak ettik, acaba bir hadise mi oldu, yoksa size vahiy mi geldi?" Peygamber aleyhisselam, "Hayır" dedi. Bunların hiçbiri olmadı. Torunum ben secdedeyken sırtıma çıktı. Ben acele edip hevesi geçmeden onu indirmeyi uygun bulmadım. O sebeple kendiliğinden ininceye kadar bekledim dedi.
Sen Allah'ın elçisi, ümmetin efendisi. Sen yetimler Yetimi, gönüllerin sultanı, sevgili peygamberim. Sen Allah'ın elçisi, ümmetin efendisi, sen yetimler yetimi, gönüllerin sultanı, sevgili peygamberim.